Set üç yüz onun çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Bir miktar fındık altı kişi arasında paylaşılıyor. Birinci kişi fındıkların bir bölü dördünü alıyor. Geriye kalan fındıkları kalan beş kişi arasında eşit olarak dağıtıyor. Buna göre birinci kişi diğerlerinin her birinin verilen fındıkların kaç katı kadar fındık almış? Şimdi o toplam fındık sayısı hem dörde hem beşe bölünebilsin. Yani ne olsun? yirmi x tane fındık olsun. Şimdi ilki bir bölü dördünü almış ya. Birinci kişi ne aldı o zaman? bir bölü dördü beş x aldı. Şimdi geri kalan kaç fındık kaldı? on beş x. beş kişiye paylaştırılırsa bundan sonraki her kişi üç x kadar almış. Şimdi diyor ki birinci kişi diğerlerine dağıtılanlar ne kaç katı kadar almıştır diyor. Yani üç x'i neyle çarparsak? beş bölü üç ile çarparsak beş x olur, doğru değil mi? İlk kişiye, yani ilk sonradan dağıtılan üç x'i beş bölü üç katı kadar almıştır o zaman o. beş x olması için. Bir kargo elemanı x tane kargoyu teslim etmek için dağıtıma çıkıyor. Y tane kargo teslim ettikten sonra sekiz kargo daha teslim ederse tüm kargoların bir bölü üçü. Yani y artı sekiz tüm kargoların bir bölü üçü. X tane kargonun bir bölü üçü. on tane daha teslim ederse yani y artı on da tüm kargoların üç bölü sekiz. Yani o zaman üç x bölü sekiz oluyor gördüğünüz üzere. Şimdi buna göre y bölü x nedir diyor. Şimdi gelin arkadaşlar şunu şöyle şurayı üç ile şurayı da sekiz ile çarpalım. Ne oldu arkadaşlar? Hemen düzeltelim bunu. üç y artı yirmi dört eşittir x. sekiz y, sekiz y artı seksen eşittir. Şu sekiz ile şu sekizi götürdü. üç x oldu gördüğünüz üzere. Gelip ben kolaylık olsun diye şurayı eksi üç ile çarpıyorum. Neden? Çünkü eksi dokuz y eksi yetmiş iki eşittir eksi üç x. Şimdi bunları böyle topladığım zaman ne oldu arkadaşlar burası? Eksi y e, artı sekiz eşittir sıfır oldu. O zaman y buradan ne oldu? Y sekiz oldu. E, y sekiz ise bakın şuraya geldim sekiz yazdım. on altı eşittir x bölü üç oldu. X de buradan ne oldu? kırk sekiz oldu x'te. Şunu şöyle çarptım. kırk sekiz oldu. Şimdi diyor ki x bölü y. O zaman sekiz bölü kırk sekiz. Yani bir bölü altı oluyor arkadaşlar. Rahatlıkla geçiyoruz. Dursun Dede vefat edince iki evi, üç arabası, iki bahçenin satışı sonucu elde edecek para üç oğlu ve torunlar arasında eşit olarak paylaşılıyor. Paylaşım yapıldıktan sonra Dursun Dede'nin oğlu hakkını diğer oğul ve torunlar arasında eşit olarak dağıtıyor. Son durumda eşit pay alan torunlardan birisi ilk duruma göre on bin T L fazla olduğuna göre Dursun Dede'nin kaç tane torunu vardır? Şimdi önceki bu mal varlığını toplayalım arkadaşlar. Şurası ne oldu? yüz on. Şurası da yüz on. iki yüz yirmi. Şununla iki yüz yirmiyi şununla toplarsak altı yüz. Buna toplarsak evet dokuz yüz bin mi? Evet, dokuz yüz bin T L parası var. Şimdi dokuz yüz bin e, T L parası varsa bunu belli bir kişiyle paylaşacakmış. Sonra o kişi feragat edecek. Kesin on kişidir bu arada. Bence <laughs> yani. on kişi olma ihtimali çok yüksek. Dur bakalım, on kişi arasında paylaştığı kişi başı doksan bin düşerdi. Bir kişi feragat ederse aynen doksan bin, geri kalan dokuz kişiye dağıtıldığı zaman kişi başı onlar lira fazla düşer. O yüzden on tane on kişi olacak şey sahibi, hak sahibi. üçü oğluysa yedisi de torunudur arkadaşlar bu durumda. Yani denemesi bedava, hızlıca buluyoruz yani burada. Bu setin çözümü böyle. Bir sonraki sette görüşmek üzere.